Kızmat. Ne aç. açma yapıyoruz? Alo. Ha. Aç İsa eşiği. İsa. Açtı Açardı zaten açılıp dur. Kodlu panel değil mi? Zaten bu Alo. Ha. Aç ha İsa. Açma. Açmadınız ya özümüzü açıp girdi ya. Hani indi açtınız oha öyde pul var mı? dolar, evra manat yine basın anı kaçsın sonu uzmanı o basın Ya kaçıkayım? ya yankı kulücün duran var az ama açın ha ıya gireli kulücün suratı var kulücün suratını basın hız mat ne var? açımanı ochildimi yana taidi yoping ani ocildi bosmadimmi men ai bosayinmiмоный кен н оngartirino'z darvozani chekan vaqtingni o'zi ula Yine format müşteriler. tamafonumuz kuruldu. Polunu açardı. Zaten açılıp dur. Kodlu panelin Hem var.